Kimdir? Papaz efendi açın. Ha, bu saatte kapalıyız kuzum. Bizim için değil. Yahu gece gece ne yap olsun? Papaz efendi, tanrı misafiriyiz açın. Tanrı misafiri gündüz olur burası bir ay kapalı. Açın. Ya, Aa, Arif abi kapı açıkmış. Topaz efendi, Mustafa'yı cin çarpıyor da biz onun için geldik. Hadi bre! İçimde! Bak böyle şeyler İçimde. yapıyor. E doktora götür! Aa, duyuyorum. Papaza git diyor. Papaza git diyor. Dur bir evlat dur be evladım. Sarılın evine i̇şte. git diyor. İşte buralarda bir yerde görüyorum. Ay. Hep böyle şeyler yapıyor papaz efendi. Evladım bu ne oldu buna böyle dur be. İçimdeki sesi duyuyor musun, papaz efendi? Günahlarımı çıkart, papaz efendi! Cin çarptı, papaz efendi. Doktora götürün oğlum. Ya ama ısrarla günah çıkaracağım. Beni kiliseye götürün deyip duruyor. Nasıl, nasıl Müslüman değil mi bu? Ya bunun annesi babası Fransız, dedesi falan da Fransız. İşte savaştan sonra burada kalmışlar. Nasıl hangi savaştan? Birinci Dünya Savaşı. Top seslerini duymuyor musun, papaz efendi? Toplar patlıyor, toplar! Ay, evladım görüyorsun tadilattayız. Ah beni köyümün yağmurlarında yıka babaz efendi. Beni köyümün yağmurlarında yıka. Ah toprak olur taş olurum. Yolunda yol taş olurum. Öleyim mi? Öleyim mi? Gel çocuğum merdiven altında yapayım seni o zaman. Ne? Hadi bakalım takip edin beni. Arif abi, Allah belanı versin, ben merdiven altına falan gitmem. Bu uğursuzluk sayılır, gerçekten cin çarpar. Oğlum saçmalama, başka çaremiz mi var ya? Sen de gel öyleyse. Uğursuzluktur merdiven altı. sen de gel bende. Ulan iki kibirden günah çıkarılır mı salak? Sana... <laughs> Korkuyorum ya! Yürü adamın asanı, yürü! Arif abi, bir şey diyeceğim sana. Ha? Boyundaki kolyeyi gördün mü? Külçe altı galiba. Ulan sıçtır kolyesine yürü! Anlat yavrum. <laughs> Allah belanı vermesin. <laughs> Yanındayım evladım, anlat. Aa, çok yalnızım. Çok. Anneannem öldü, dedem öldü. Büyük annem öldü, büyük dedem öldü. Çok yalnızım ben. Babası findi. Ama Tanrı seni korusun evladım. Tanrı aileni cennetine alsın. Bizler... Bizler ne yapabiliriz ki? Sadece dua edebiliriz. İşte öyle olmuyor papaz efendi. Aile diyorsun, ailemde de iş yok. Karım, papaz büyüsü yaptı bana, papaz büyüsü. Kendimi öldüreceğim bu yüzden. Evladım, Tanrı'nın verdiği canı ancak Tanrı kendisi alabilir. Şimdi lütfen rahat ol, ben seni kutsayacağım. Il nome del padre, del figlio e dello spirito santo. Amin. Süpahaneke yok mu? Evladım şansını zorlama. Burası klise. Burası klise. Evet, artık buradan kuş gibi gidebilirsin. Şimdi seni kutsadım evlat. Tamam Lütfen buradan kuş gibi git. Oldu? Allah razı olsun. Tamam, rahatsın değil mi? Rahatım. Bir kuş gibi hafifledim yani. papaz efendi. Yani. Sağ olasın. Hadi bakalım. Allah razı Sağ olsun. Sağlıcakla olacaklar. Temek süphaneke bilmiyorsun. Yapı ya. <laughs>